Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kerem'le.
Mortal Kombat oynayacağız.
Evet çok kork.
Lütfen 9 yaş ve 6.
8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0 hiçbiri izlemesin.
Evet 8 izlemesin. 8 buçuk bile izlemesin aslında.
Bir şey söyleyeceğim.
9 olan izlesin. 9 olan izlesin.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Adı Emir Çınar Esmer. Valla.
Bakın bakın. Bakın. Bakın gördünüz mü? Buradan korku başladı bile.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğiz. Kerem teyzesiyle bu oyunu oynamış.
Böyle götürüyorsun. Emir televizyon değil mi?
Çok derecede korkunçmuş.
Duyursa herhalde. Evet arkadaşlar ben Scorpion seçeceğim.
Sen onu mu sen? Ben ne seçsem ya?
Çarpıyla seçiliyor. Emir çarpıyla seçiliyor. Şu polis.
Ben polisi mi seçsem? Polis nasıl?
İyi yani. E işte.
Ha yanda çıkıyor.
Evet arkadaşlar Emir seçmiş. Bas çarpıyla seçtin sen.
Seçmedim. Hmm, ya ne yapsam? Neyi seçsem? Sen neyi seçtin?
Ben bunu seçtim Scorpion şu.
Güzelmiş ya. Ben de onu seçsim vardı.
Ama Emir onu ben seçtim. İkisi aynı olursa biraz kötü.
Bu nasıl? Bunu seçtim ben de.
Tam bas çarpıya başlasın.
Çarpıya bastım. Ne savaş mı? Savaşacak mıyız?
Evet.
Ama ben savaşmak
Şunlara bas. Böyle ilerleniyor. Bunları da çan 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 bas.
Bunlarla ilerleyebilir miyim? Bunlarla ilerleyebilir miyim?
Onlarla da ilerleyebilirsin.
Kem savaş oyununu bilmiyordum ki ben.
Bir şeylere bas işte. Emir biraz kaysana sen. Arkadaşlar da görebilsin. Şuraya otur. Arkadaşlar görebiliyorsanız. Başladı.
Allah senin kılıcın mı var?
Evet.
Güzelim. Ben de gelişine basıyorum arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar gelişe basıyoruz biz.
Bu oyunu bilmediğimiz için.
Bekle bir. Önce önce tuşlara basıp anlay anlayalım.
Ben üçgene basıyorum. Tekme. Kanka. Yuvarlak tekme. Kerem ben hiçbir şey anlamadım. Dur tuşları anlamam gerek. Oyun dur. Bir saniye.
Tamam oyun. Sen tuşlara basıp anla.
Yumruk. Anladım. Şu yumruk. Ölene ne oluyor ki?
Yumruğu öğrendim. En azından tekmeyle yumruğu öğrendim ben sadece.
Evet arkadaşlar.
Öldüm.
Emir senin ultin geldi. Şu ikisine basarsan, şu ikisine basarsan ultini kullanıyorsun.
Bastım hiçbir şey yok. Ha. Dur. Biraz işe yaradıysa o da eh işte. Güzelim. Güzel gidiyorum. Tekme tekme. Ben tekmeyi öğrendim. Yuvarlak tekme. Karede yumruk. Kare yumruk onu öğrendim. Lan ben yine öldüreceğim. Ben öldür. Ben bu oyunda yenileceğim herhalde.
Arkadaşlar şimdi bekleyin. Ben de bakmayacağım.
Sen ne yapacaksın? Öldün mü?
Emir sen de arkana dön. Arkadaşlar siz de bakmayın.
Ben bakacağım. Ben bakacağım.
Emir ay çok korkunç.
Merak ettim. Ben bakacağım. Sorma.
Emir üh kadar yani. Eren teyzem bile korktu benim. Ya da yapmayayım harbiden korkarsınız.
Yap Cem yap lütfen. Ya seviyorsan seviyorsan.
Arkadaşlar siz de korkarsınız.
Seviyorsan.
Hayır Emir gerçekten sen de geç uyuyamazsın.
Geç oraya. Biliyorum.
Evet arkadaşlar kazandım.
Kerem niye yapmadın ya? Küstüm.
Emir ne yapıyorsun? Emir sen korkmazsan da arkadaşlar korkar.
Arkadaş.
Arkadaşlar aslında ben yapardım arkamı dönüp de. Siz korkarsınız diye yapmadım.
Kerem. Ama ikinci tur lütfen yap.
Hayır Emir arkadaşlar korkar.
O zaman da Ervin'in videoyu kapat.
Hayır Emir ben de korkuyorum.
Arkamı dönüp yap. Güzelim ne yapıyor söyle ben yapayım kendim.
Hayır Emir. Emir durdurma.
Video tamam. Niye?
Dur dur. Evet arkadaşlar Emir sana bu oyunun da, bu oyunda çok çok güzel bir karakter göstereyim.
Ama ben korkuyu çok severim Kerem.
Ama Emir bu korkudan da öte. Korku değil sanki yeni bir şey çıkmış.
Hayır ben efsane severim. Efsane severim ben.
Aslında Emir.
Göstersen bana. Videoyu durdurup göster.
Tamam Emir. Annene soralım.
Son saniye sen bunu geç. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoyu lütfen izleyin. Ve kanalımıza da like at, bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Anladınız mı? Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.